Merhaba sevgili takipçilerim. Sizlere söz vermiş olduğum gibi her hafta biliyorsunuz burcunuza göre Lara Yıldızname kartımı çekiyorum. Ve bu arada sizler de benim Lara Yıldızname kartlarımla tanışmış oluyorsunuz. Ne güzel değil mi böyle oturduğunuz yerden Binnur Sormageç'in kartlarını hem tanıyorsunuz hem güzel bir eğlence oluyor size. Ve burcunuzun bu haftaki bakalım videomuzda neler söyleyeceğiz burcunuza göre. Tabii ki Lara Yıldızname kartlarını sizlere hediye olarak çekiyorum. Hediye olarak yapıyorum. Sizler de keyifle izlediğinizin zaten farkındayım. Bu arada duyanlar, duymayanlara da Binnur Sormageç'in Lara Yıldızname kartlarını söyleyip burcunu dinletebilir. Bu arada bir şeyi de unutmayın. Yükselen burcunuzu, öz burcunuzu ve biliyorsanız ay burcunuzu da dinleyin ki üçünün arasında bir kombin yapın. Ama eğer ki ay burcunuzu bilmiyorsanız şayet o zaman yükselen burcunuzu mutlaka dinleyin. Hadi bakalım, şimdi başlıyoruz. İlk burcumuz nedir? Koç'tur. Bakalım ilk burç koçlara neler çekeceğiz Lara Yıldızname kartlarında. Evet, artık bu hafta koç burçları planlı, projeli, çok güzel bir aşamaya gelmişler. Bu hafta aydınlık günlere giriyorlar. Plan proje derken aşk yaşamlarıyla ilgili değil, genel olarak maddi yaşamlarıyla ilgili ve iş yaşamlarıyla ilgili planları artık aydınlığa çıkacak. Uzun bir süredir zaten sizin de beklediğiniz buydu. Bakalım şimdi boğalarımıza ne diyeceğiz? Boğalarımızın da Lara Yıldızname kartını çekelim. Evet, boğalarda geçmiş dönemde bazı dengesizlikler oluşmuş. Bu özel yaşamlarıyla ilgili, aşk veya sevgi alanındaki kişilerle ilgili bir takım dengeleri bozulmuş. Ama artık başarıyı elde edecekler ve psikolojik olarak gayet iyi rahatlayacaklar. Bu aşk, bu hafta onlar için aşk, sevgi veya kırgınlıkların barışması anlamına geliyor sevgili boğaların. Bakalım ikizlerimize ne söyleyeceğiz?
Evet sevgili ikizler, bu haftayı biraz karamsar, şüphelerle dolu, büyük bir keder, bir şeyin hayatında ölümü ama yeni başlangıcı anlamında geliyor. Yani ben hayatımda bunu öldürüp kapatıp yok sayarsam acaba yeni başlangıcım ne olur diye düşüncelerle geçen bir hafta olacak ve aklında sürekli şüpheler oluşacak. Ama umarım haftaya daha güzel kararlar verir sevgili ikizlerimiz. Bakalım yengeçlerimizin bu haftaki kartına ne çekeceğiz? Evet sevgili yengeçler, bu haftayı biraz maddi sıkıntılarla geçireceksiniz. Özellikle aile içinde aranızda bir takım olumsuzluklar, yargılamalar, sıkıntılı laflar edinebilirsiniz. Maddi yönden birbirinizi ve aile içinde yargılamalarınız olmasından dolayı huzurunuz kaçabilir ve parasal açıdan sıkıntı yaşıyorsunuz ve yaşamaya da bu hafta devam edebilirsiniz. Umursamaz harcamalar, tabii ki artık en yakın dostlarınız veya alacak verecek işlerinizle ilgili sorunlar ve problemler oluşabilir sevgili yengeçler. Bakalım aslanlarımıza kartlarımız ne söyleyecek sevgili aslanlara çekiyorum. Evet sevgili aslanlar, bu hafta güzel bir aşk sizi bekliyor. Su gibi temiz, kalbinizde pırıl pırıl bir aşk ve düşünceleriyle devam edeceksiniz. Su nedir? Akarına giden bir işinizdir. Çok arzu ettiğiniz, çok istediğiniz, çok beğendiğiniz bir aşk olabilir veya aklınızda, hayalinizde düşündüğünüz bir portre çizdiğiniz kişiyle her an karşılaşabilir. Bu hafta kendinizi aşk haftası olarak görebilirsiniz. Bakalım sevgili başaklarımıza ne kart çekeceğiz? Sevgili başaklar. Evet, derin bir sessizliğin arası, derin bir sessizlik yaşamış. Geçmiş dönemde bir şeyleri hayatında düşünme, değerlendirme vakti bulmuşsunuz. Ama artık o düşüncelerinizi ve sessiz sedasız ilerleyişinizi yükseliş olarak karşılayacaksınız. Bu hafta yükselme kartı başaklara çıktı. Bu iş alanında da olabilir, aşk alanında da olabilir. Bir yükseliş söz konusu olacak sevgili başaklara. Bakalım terazilerimize ne diyeceğiz?
Görüyorsunuz burada karışık olarak çekiyorum kartları. Sevgili teraziler, karşı cinsle ilgili kurduğunuz hayaller gerçeğe çıkacak. İyi niyetli olduğunuz aşikar. Karşı cinsle oturup tüm niyetlerinizi konuşarak belli bir noktada buluşacaksınız. Bu buluşma noktanız sizin öylesine güzel olacak ki her iki tarafta birbirinin fikirlerine saygı gösterecek, özen gösterecek ve birlikte bir yola adım atacağınız anlamına geliyor bu. Bakalım akreplerimize ne söyleyeceğiz? Haydi bakalım akrepler. Sevgili akreplere, akrepler fikir olarak sürekli kendi kendilerine düşünüp, üretip ve sıkıntılı bir haftaya girdi. Sevgili akrepler, yani bu hafta sıkıntılı bir haftada olacaksınız. Sancılı bir hafta geçireceksiniz. Özellikle alacak verecek işlerinde bir hayli yoğun bir şekilde sıkıntıları yaşayacaksınız. Ancak bu diğer hafta geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Bu haftaki kararlar sadece sıkıntı bu ama işle ilgili, maddiyatla ilgili bir takım sıkıntılar ve hatta devlet kapısıyla ilgili de olabilir bu sıkıntılar sevgili akrepler. Bakalım yaylarımıza ne söyleyeceğiz? Hadi yaylar. <laughs> Her zamanki gibi yaylarda yeni doğuşlar, seyahatler, geziler, yurt dışları, yeni keşifler veya yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar. Sevgili yaylarda büyük bir yenilenme var ve yurt dışı ile ilgili aldığı verdiği bazı haberler olabilir. O yollara gidebilir, yolculuk yapabilir ama yayların bu hafta tasasız, kedersiz ve maddi manevi düzgün ve huzurlu bir hafta geçirecekleri aşikar. Bakalım oğlaklarımıza. Evet sevgili oğlaklar, sizler evinizle ilgili sanıyorum yeni bir araç gereç alacaksınız. Yani bu bir buzdolabı olabilir, bilgisayar olabilir, çamaşır makinesi olabilir vesaire vesaire veya bir araç değişimi olabilir. Bu değişim sizin önünüze güneş yani aydınlık getiriyor. Bu sıkıntıları bir anda atmanız anlamında bu hafta en güzel burçlardan biri sevgili oğlaklar oluyor.
Oğlaklar da geçmiş dönemde çok çalışmış, artık emeğinin karşılığını alıyor. Maddi manevi düzelme ve önünde artık güneşli günler açıldığının ispatı oluyor. Bu haftada bunun başlangıcına giriyorsunuz. Bakalım kovalarımıza ne diyeceğiz? Haydi kovalar. Evet, kovalar oldukça enerjilerini düşürmüşler. Sürekli oturuyorlar, bir yerde ritüel yapıyorlar, dua ediyorlar. Şu işim olsun, bu işim olsun, şunu istiyorum, bunu istiyorum. Beyni bazı şeylerde inançlı, ancak isteklerini isterken de pek olmayacak gibi, hayal etmeyeyim gibi, ya yanılırsam ya olmazsa gibi gibi düşüncelerle yani akılda gelgitler olduğu sürece tabii ki hayatla barışması da biraz zor olur. Ancak ritüelini yaparken kesinlikle ve kesinlikle olumlama yapmalısınız. Olumlu bakmalısınız ki hayatla barışmış olun. İsteklerinizi kendi kendinize isteklerinizi sıraladığınızda yaratıcınız mutlaka imdadınıza yetişecek. Bunu en önce böyle bilmelisiniz diyorum. Ritüelinize asla olumsuzluk eki koymayın. Hep olumlu şeyler düşünün diyorum. Bakalım balıklarımıza ne söyleyeceğiz? Evet, son burcumuz balık. Balığımıza ne diyoruz bakalım. Evet, balıklar bir yol değiştirme, bir yön değiştirme. Bu bir ev değişimi olabilir, bu bir araç değişimi olabilir, bu bir iş değişimi olabilir. Ancak seçtiği yol ve hedefine ulaşma anlamına geliyor. Yenilikler balıklara bu hafta iyi gelecek. Bu bir partnerle ilgili de karar olabilir ve o kararı verdiği zaman bu yolu kesip atabilir. Takdir edersiniz ki her burca, ki kişiye özel değil bu, ve her burca iki kart çekiyoruz ve iki kartla tabii ki detay göremiyoruz. Peki siz ne yapıyorsunuz? Eğer detaylı baktırmak istiyorsanız bana telefon açıp randevu alıp Lara Yıldızname kartı baktırmak için detaylı baktırabilirsiniz. Bunun için bilgi almak için 0532 714 55 13'ten bana ulaşabilirsiniz. 0532 714 55 13'ten arayıp bilgi ve randevu alabilirsiniz. Unutmayın ki Türkiye'de kartlı yıldızname açan ilk ve tek astrologum. Peki hepinize sağlıklı güzel bir hafta dileyim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmuyorsanız, beğen tuşuna basmayı unutmuyorsunuz.
Abone olmayı da unutmuyorsunuz. Diğer bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.